Ne oluyor? Ha. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoma hepiniz hoş geldiniz. Bir dakika. Bir dakika. Ha, pardon. Nereden ses kesiliyordu? Ha, pardon arkadaşlar. Nereden ses kesiliyordu? Ha, tamam. Evet, böyle daha iyi. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Monster Life oynuyoruz. Üç kere yenilme hakkım var. Neyse, o zaman uzatmadan videomuza geçelim. Bakın bana ablam bu şeyi aldı. Çok güzel. Böyle bir tane de kombin yapmak istedim. Neyse, o zaman e, uzatmadan videomuza geçelim. Bir on dört elmasım var. Aklımda bir şey vardı da o yüzden ben on dört elmasım var dedim bu arada. Ay, geçelim. Evet, başlıyor. Tut tut tut. Ve arkadaşlar yarın ah, hı. Bu beş elmas mıymış? <laughs> Alıyorum bir tane arkadaşlar buna. İlk defa alacağım için on dört. Ondan gidecek. Aldım arkadaşlar. Neyse. Şimdi açılacak. İlk defa onlardan aldım bu arada. Aa, aa, neden böyle yaptı? Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, paramı çaldı. Bir dakika. Neden böyle yaptın? Ha, çıp çalmamış, pardon arkadaşlar. <laughs> Neyse. Bu arada kombinim çok güzel oldu benim için. Siz de beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar e, yeni yarın ya da bu akşam yeni video atacağım. E, bir de bunu e, ismi ne olacak biliyor musunuz, başlığı? Ama onu söylemek istemiyorum. Sürpriz, sürpriz olsun diye. Üç kere bu arada yenilme hakkım vardı. Bir dakika, nereye gideceğim ben? Bir tane buldular. Bak. Aa! Burada yok. Zaten oraya bakarlardı. Evet. Bazı süpür... Arkadaşlar bakın size bir tane bir tane olayımı <laughs> anlatacağım. Oo, şıkkıdı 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 o ye. Neyse. <laughs> Buraya gelebilir, o yüzden buradan gitmeyeceğim. Şıkkıdı şıkkıdı. <laughs> Neyse. Artık böyle videolarıma devam edeceğim arkadaşlar. Çok sesli olunca kafam ağrıyor benim de izlerken. Bir de arkadaşlar bunu böyle yayınlarken şey oluyor böyle bakıyorum iyi yapmış mıyım videoyu diye. Yani izleyince böyle çok sesli olunca garip oluyor. O yüzden artık biraz daha sesimi kısıyorum arkadaşlar. Yani sesimi kısıyorum derken bu tonla konuşacağım ama yani bilemiyorum, çok da söz veremiyorum. Çünkü hani böyle enerjik olur ya insan.
Nereden geliyor? Nereden geliyor? Tamam. İnsanlar hani böyle arkadaşlar enerjik olmasını isterler ya. İşte onun gibi. Ama işte enerjikim ama artık böyle konuşacağım. Yani çok ses ses tonum böyle olacak. Ama o kadar da söz vermiyorum dediğim gibi. Aa. Aa, burası ne? Ay, güzelmiş. Adam orada gitti, ben şuradan gideceğim. Aa, o çocuk değil de bir tane kızı aldı. Güzelmiş. Dur ben de. Bir tane arkadaşlar şey oldu benim. Ee, başlığı söylesem mi ya? Yok söylemeyeyim ya. Neyse bekliyoruz. Heh, tamam kazandık. O iyi. <laughs> Arkadaşlar yakında arkadaşlar biliyorsunuz benim hiç arkadaşım olmadığı için ablamla saklambaç videosu çekeceğim ama saklambaç değil başka MOSTER LAB de çekebiliriz. Ablam yeni kendi telefonundan hesap açacak arkadaşlar. Benle birlikte oyun oynayacak. Bir dakika, neden böyle yaptı? Tutukluk mu yaptı? Yok, yapmamış. Ve ve bakın bugün ne gördüm. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. <laughs> Beş elmasımı geri verin bana. Bakın ne olmuş. Ne olmuş arkadaşım? iki yüz beş puanı dörde düşmüş. Neyse otuz e, otuz şey kaldı. Neyse girelim ya. Böyle arkadaşlar uzun olduğum video benim de izle izleye izle izleyemeyesim <laughs> geliyor. O yüzden de yayınlayamıyorum bazı videoları da, neyse. Evet geliyor şu an. Evet yükleniyor. Ha, tamam. Tamam tamam tamam. Dürüt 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 dürüt. Neyse. Ben ben bin bin ben bin bin bin. Caddede turma. Arkadaşlar şimdi biz bir kere düğüne gitmiştik, tamam mı? Orada Sefo'nun şarkısı vardı. O kadar iğrendim ki. Var ya, of, hiç sevmem Sefo'nun şarkısını bu arada. Hiç sevmem. Sevmiyorum. Yani sevenlere de laf etmiyorum bu arada arkadaşlar. Yani illa sevmeyeceksiniz demiyorum. Ya! Ya! Ne? <laughs> Neyse. Ha, ben bir an birisi öldü sandım. Çok hızlı koşuyor bu. Ha, çok hızlı dostum ya, bu kadar hızlı. Arkadaşlar! Size ne haberim var? Haberim...
Let Ay, bu çok hızlı koşuyor. Allah kahretsin, Allah kahretsin. Evet, bakıyoruz. Gelmiyorsun dostum, korktun mu benden? Hmm, iyi madem. Arkadaşlar söyleyeyim. Hmm, ne diyecektim ya? Bak şunu... Hmm, ne söyleyeceğim? Heh, tamam aklıma geldi. Arkadaşlar yeni güncelleme herkes biliyor. Yıl dönümü arkadaşlar. Ve bu üç gün içerisinde bu güncelleme sona eriyor. Evet, yanlış duymadınız. Ee, e, sizin oyun yüklediğiniz hangi uygulama arkadaşlar? Oraya giriyorsunuz, P K X yazıyorsunuz arkadaşlar. Orada size üç gün içinde doluyor yazıyor, yazacak arkadaşlar. O zaman üç gün sonra diğer güncellemeyle ben size merhaba diyeceğim. <laughs> Ay, yeni güncelleme için o kadar heyecanlıyım ki. Abla, yani ablam ne ya? <laughs> Monster Lab'ı bir gün nerede? Ha, merhabalar, az önce orada görmüş. Gideyim ben gideyim. Özürlü insan olarak çıktım galiba. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Çabuk saklan. Arkadaşlar bir nereden geldi? Bakın o, onu alacağım direkt ışının. Allah kahretsin. Bir oyunu da bir bir şey alamadık. Kahretsin. Helal olmasın <laughs> falan. Arkadaşlar ben açıkçası bu güncellemeyi çok sevemedim. Kızım niye? Ee, bu arada düşüncelerimi söylüyorum size. Ee, erkekler için çok güzel bir şey olmuş. Ama yani e, böyle daha yerleri renkli yapabilirdiniz. Hep kahverengi yeşil olmuş. Ben o yüzden çok sevemedim. Ve e, yani yani sadece e, iki puan falan veriyorum. Yani puan iki değil de başka puan da veriyorum da bir tek MOSTER LAB için. Monster Lab'ı severim ve o yüzden ona iki puan veriyorum. E, bir de arkadaşlar hmm, yani evren değişmiş. O yüzden güzel olmuş. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Halen daha çıkamıyorum. Ee, şey böyle hani oradan diğer şeye gitmek için Böyle yukarı çıkma şeyi var ya. İşte onu sevmedim ya ben ya. Yani bana güzel gelmedi ya. Sürekli videolarda işte onu arabaya koy şey yap falan, sevmedim yani ben orayı. Pek sevemedim. Neyse arkadaşlar. Bir de sizden ricam şöyle bir video yapalım. Bakın ne olursun, ne olursunuz bir şeyler yazın. Aa, kazandık mı? Hayır, kazanmamışız. Allah kahretsin, bir tane bir şey kaldı. Onu da mı beceremedin? <laughs> Neyse. Neyse. Kesin on bir dakika falan oldu şu an. Kesin. Ee, neyse. <laughs> Ve açıkçası yani sevemedim ya. Yani benim için güzel değildi ama beğenenlere de bir şey demiyorum arkadaşlar. Bakalım geçmişiz mi? İlk defa bu ödül, ödülleri alacağım arkadaşlar. Ben e, hiç almayı düşünmemiştim diğer kısımda. Hatta hiç bakmamıştım bile. <laughs> Lütfen arkadaşlar bana sorun yani bir, bir şey sorun. Mesela senin ee, senin senin atıyorum gözün ne renk deyin arkadaşlar. Yani bir şey deyin. Yani bana sorular sorun da benim de öyle e, sorularınızı cevaplıyorum diye bir video çıksın. Ne olur ne olur. <laughs> Size ama yalvarmıyorum bu arada. Yani kötü yorumlar yazmayın. İşte e, senin çekmen video bizim ellerimizde falan, ne alaka yani, ne alaka? Ne alaka? Ne alakası var? Neyse. Bu da mi? Bu da mi? Buldum. Evet, bir tane bulduk arkadaşlar. Sonunda. Üç elin sonunda bulduk galiba. İkinci şeyimizi de bulduk. Tamam. Burası. Ve yani burayı hiç sevmedim Monster Lab'i. Aslında sevdiğim bir oyun da. Arkadaşlar ya böyle hani yürüyorsun ya, benim başım dönüyor. Her yer aynı renk falan, benim başım döndürüyor. Sizin döndürüyor mu ya? Yani her yerde farklı bir şey olmalı bence. Yani bence öyle olmalı arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar inanamıyorum ya. Okulların açılmasına resmen, <laughs> resmen bir hafta ya da iki hafta kaldı. Bir hafta kaldı galiba. Lan ne ara? <laughs> Arkadaşlar zaman çok hızlı geçiyor, ben bilmiyorum. <laughs> Hayat şaşırtıyor hep zaten. <laughs> Allah kahretsin. Kesin kaybedeceğim. Kesin kaybedeceğim. Bir dakika. Merhaba, sana bir tane çekeyim mi? Dur bir dakika. Çekeyim. Bir dakika. Heh. Ya hak. Tamam ne? Artık ne güzeli bırak. Kızım git. Allah. Peşimde, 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 peşimde. Arkadaşlar yemin olsun. Arkadaşlar. <laughs> İnanamıyorum, gördünüz mü? Koşa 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 geliyordu ya. Ay. Bence ben buradan çıkmalıyım. Acaba şu aldığım şeyi mi kullansam? Ama boşu boşuna kullanmayayım. Arkadan koşa koşa geliyordu, görüyor muydunuz? <laughs> Hayat şaşırtıyor işte. Hayat şaşırtıyor zaten. Arkadaşlar ben şöyle oynayacağım. Tamam mı? Hoppidi hoppidi hoppipi hoppi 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 pipi o ga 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 ga. Arkadaşlar yeni okul açıldığı için ben <laughs> benim karakterim Wednesday ama ben yeni bir okula geçtiğim için, yeni arkadaşlarım olacağı için bilemiyorum ama hiç böyle yani arkadaşlarım çok sevdiğim birisi değilimdir ama takipçilerimi içten seviyorum. Aslında ailemi daha çok seviyorum ya. Ama siz de onun ikinci olarak seviyorum arkadaşlar. Yani aile her zaman ne demektir? El, eliyor muydu? El yok. Şampiyon benim. Sen ne yaptın oğlum? Oğlum he, he. Arkadaşlar neden şey dedim biliyor musunuz? Hani bu videoyu ailem izliyor ya benim. Sen de demek ki takipçilerini bizden daha çok mu seviyorsun derlerse o yüzden dedim arkadaşlar. Yani biraz da beni anlamaya çalışın, olur mu? Neyse. İyi bakalım. Ee, biz kaça gelmişiz? Bir dakika, iki yüz yirmi beş, iki yüz otuz beş, on beş kalmış. Biraz da pizza oyunu oynayalım hadi. Hayır, onu yapmak için diyorum ama yine bu sıra. Kaç kaç? bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört oyun mu oynadık? Kaç oyun oynadık? Ben şu an hiç yenilmedim arkadaşlar. Yani şans eseri, şans eseri, şans, şans. Neyse. Bu kadar. Aa, yeni bir yer, yeni bir yer. Yeni, <laughs> yeni bir, yeni bir yer kesin burada bak. Kesin. Bak kesin burada. Ya da değil.
Oo, oraya da gideceğim. Hatta buradan gideceğim. Şaka yaptım, şaka yaptım. <laughs> Ye, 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 ye. Ye. Ya salak. Ben bastıydım, ben bastım, ben bastım. Çok sinirlendim şu an. Neyse, e, geçelim. No, Nono'yu şikayet edeceğim. Tamam mı? Allah Allah. Allah'ım ya Rabbim ya. Bir an şey sandım ya. Monster Lab'ın şeyi var ya, hükümdarı. O sandım var ya. Korktum böyle bir... Ay neyse ya. Bu arada üç hakkım halen daha geliyor. Oğlum. Niye geliyor? He? He? Niye geliyor? Niye geliyorsun? O. Neden başka yerine gidiyorsun dostum? Arkadaşlar size bir anımı anlatacağım. Sürekli bir anımı anlatıp duruyorum. <laughs> Bir video mu çeksem böyle? Bir kere ne oldu biliyor musunuz? Şimdi ben Monster Lab oynuyordum ama eski bir Monster Lab'ti. Şimdi ben oynadım, buraya saklandım. E, Monster Lab'ın kralı da diğer odaya saklanmış. Bunun arka tarafı var ya, beni oradan yakaladı. Şaka gibi. Yani ben bunun içindeyim ama o beni buradan yakaladı yani. Öyle bir düşünce. Hı hı. Merhabalar. <laughs> O. Hadi gel. Hadi gel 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 gel. <laughs> Neyse ben çıkıyorum artık. Çok uzun video atmak istemiyorum arkadaşlar. Bunu bir de arkadaşlar ablamla oynayacağım, biliyor musunuz? Ha, biliyordunuz doğru. <laughs> Neyse arkadaşlar benim videom bu kadardı. Ee, inşallah videomu beğenmişsinizdir ve abone olmuşsunuzdur. Like de atmışsınızdır. Neyse arkadaşlar benim videom bu kadardı. Yeni videolar için takip etmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi buradan çok öpüyorum. Öptüm, bay bay.